ის ქალები გასაღები დატოვა და არა, იქ არავინ არ იწევა.
Evet, şu an Güngören'de yangın var. Hemen bizim Hiraletin bir alt sokağında. Çok 3. katta çıkmış herhalde. Çok büyük bir yangın şu an balkonda. Allah korusun ya. İnşallah bir şey yoktur. Can kaybı falan yoktur. İtfaiye çıktı söndürmek için. Evet. Güngören Akıncılar Mahallesi'nde yazık ya vallahi inşallah. Hemen söndürür inşallah içinde insan yoktur. İtfaiye hemen erken müdahale etti ama gene de sıkıntılı. Yangın Güngören'de Akıncılar Mahallesi'nde. İtfaiye hemen geldi şu an. Müdahale etti duruma. 4. kat gibi falan. Rabbim yardım etsin inşallah. Bayağı bir şu an çalışma var.
İçeride kimse var mı peki?
O daireden var ya.
Kaç kişi?
Görmüyor musun aşağıdan arkadan
.
Yanıma gel. Tamam, ver babanın eline gel. Yanıma gel. Murat bu kadar yakın durma.
Evet, Güngören'de yangın. Şu an bizim Hilaliyet'in olduğum bir iki alt sokağında. Var mı içeride biri falan var mıydı?
Bilmiyorum ki. Var da galiba çıkmışlar. Arkadan da atlayan olmuş, öyle diyorlar.
Cam şey mi? Yukarıdan mı atlamışlar? Yukarıdan aşağı mı atlamış?
Öyle diyorlar, arkadan atlamışlar falan.
Çünkü biz de arka tarafta bizim dükkan var bizim arka tarafta.
Patlama oldu ya.
Bir sesler duyuldu ama öyle bir şey oldu aynen.
Patlama oldu ama ya. Ya ocakta bir şey patladı.
Şimdi doğalgaz falan açık ya, normaldir yani.
Kimse aramamıştı. Aradım ben, itfaiye geldi ya.
Ama çok bağırdılar ya, itfaiye arayın falan diye bayağı bir bağırdılar yani. Allah razı olsun aradım.
3 defa 4 defa aradım. Nerede kaldınız diye.
Ama yine çabuk geldi beklemiyordum.
10 dakika 15 dakikada geldiler.
Yani geldi yani, yine çabuk geldi.
Güngören'de ya, yakın ya.
Aynen. İnşallah can kaybı yoktur ya.
İnşallah.
Herhalde bir kişi bahçeye arkaya atlamış. Onu kurtarmaya gidiyorlar. Evet. Şu an ambulans çağırıyorlar.
Abi itfaiye gelirse niye ambulans gelmiyor ki onu anlamıyorum ya.
Abi annesini götürüyorlar. Arabaya koy, arabaya koy.
Evet, şu an burada bir can pazarı yaşanıyor gerçekten ya.
Ya evde var ya, evde. Evde var diyorlar ya. Tabii ki var ya. Telefonu olan
Biz burada apartman komşularıyız. Annesi ama içeride mi bilmiyorum.
Ya bu taraftan geldi. İçeride varmış.
Hangi caddeden? O caddeden geliyor.
Tamam da yani. Söyleyelim mi? Bu taraftan geldi. Günaydın.
Beyler beklemeyin, boşaltın burayı, boşaltın.
Ambulans, ambulans, ambulans. Abi yeni kapatıyor, sen nereden öyle? Gel hemen gitti. Gel. Hadi bize gidelim. Hadi biraz kalabalık.
Evet. Hayırlı akşamlar.
Evet, yangın söndürüldü şu an. Polis herkesin dağılması için olay yerine geldi. Ambulans da bu arada ambulans gelmedi. Ambulans yerine normal arabayla bir kişi bayıldı, yere düştü. Onu özel arabayla götürdüler. Şu an durumlar inşallah bir şey yoktur. Can kaybı yoktur. Tek umudumuz o. Evet, yangın Güngören'de oldu. Güngören Akıncılar Mahallesi'nde. Hala da polis orada bir kişi bahçeden aşağı atlamış, öyle söyleniyor. Balkondan aşağı arka taraftan, evin arka tarafından. Şu an durumlar böyle. Buradan herkese hayırlı akşamlar. Rabbim inşallah can kaybı yoktur. Tek dileğimiz o. Şu an burası çok kalabalık gerçekten. Sizin ev nerede hacım? Sizin ev nerede?
Orada.
O bina mı?
Yok yani.
Yan bina mı?
Yan bina.
He. İçeride insan yoktur inşallah.
Valla birini götürdüler ama bilmiyorum abi. Ben deprem oldu zannettim ilk önce. Öyle
Ya bir çığlıklar falan koptu sonra ilk başta da. Sonra itfaiye arayın diye falan diye bağırdılar falan filan. Çok çok kişi aradı da yine itfaiye erken geldi. 10 dakika içi 15 dakika içinde falan geldi yani. İyi yani erken geldi de ambulans geldi. Normalde itfaiye ambulans gelmesi lazım. Gelmedi. Ya böyle vakalar durumlarda ambulans gelmesi lazım. Gene de çok şükür yani başka daireler sarmadan atlamadan bir şekilde yani Allah devletimize zeval vermesin abi şu durumda ya. Gerçekten öyle yani.
Hakikaten çok zor günler ya.
Yani. Mübarek Perşembe akşamı. İnşallah can kaybı yoktur.
Kişiyi götürdüler ama ya ambulans şimdi gelecek.
Evet, ambulans da yeni geliyor. Gitti abi, gitti. Neyse inşallah. Herkese hayırlı akşamlar buradan. Hayırlı cumalar şimdi.